Çocuklar, olamaz, bakar mısınız? Chelsea'nin karavanı, baba domuzun traktörü, Maşa ve koca ayının kamyonu, Barbie'nin uçağı. Ay, ne kadar da kirlenmiş. Her yeri çamur olmuş. Bunları yıkamamız lazım. Hadi gelin beraber hepsini temizleyelim. Önce Chelsea'nin karavanından başlayalım. Chelsea, gel bakalım. Şöyle karavandan arabanı çıkartalım. Sen şöyle otur. Evet, birazdan arabanı temizleyeceğim. Şöyle koyalım. Ve önce köpürtelim. Evet, şimdi fırçalama zamanı. Oh, çok kirlenmiş Chelsea araban. İnanmıyorum, şu hale bakın. Oh, tertemiz oldu Chelsea. Şimdi durulayacağım. Şimdi durulama zamanı. Oo, Chelsea'nin arabası çok temiz oluyor çocuklar. Oh, tertemiz oluyor. Evet, Chelsea araban tertemiz oldu. Şöyle kurusun, ondan sonra arabana binebilirsin. Şimdi karavanı yıkayalım. Hop. Karavanın haline bakın. Önce karavanın üzerindekileri süpürelim. Evet, şimdi birazcık su dökelim. Evet. Karavan tertemiz oldu. Gördünüz mü? Mis gibi oldu çocuklar. Karavan da şurada kurusun. Evet, şimdi traktörde sıra. Baba domuzun traktörü çok kirlenmiş. Önce ön tarafını yıkayalım. Traktörümüzü şöyle çıkaralım. Ve ön kasasını yıkayalım. Evet, burada köpüklü bir fırçamız var. Biraz daha köpük ekleyelim. Hop. Evet, şimdi yıkıyoruz. Evet, tekerleklerini de yıkayalım.
Şimdi durulama zamanı. Şimdi durulayalım. Oh. Tertemiz olacak. Hop. Oh. Evet çocuklar, traktörün ön kasası tertemiz oldu. Şimdi traktörün arka tarafını temizleyeceğiz. Gel bakalım baba domuz, sen burada bekle. Birazdan traktörünü sana teslim edeceğim. Evet, şimdi traktörün arka kasasını temizleyeceğiz. Evet, şimdi traktörümüzün arka kasasını temizliyoruz. Oh, ne kadar da çamur olmuş, gördünüz mü? Evet. Evet çocuklar. Traktörümüzün arka kasası da temizlendi. Baba domuzun traktörünü de yıkadık. Şimdi Maşa ve koca ayının kamyonunda sıra. Gel bakalım koca ayı. Gel bakalım Maşa. Sen böyle otur. Evet, kamyonumuzu yıkayalım. Evet, kamyonumuzu birazcık köpürtelim. Hop, işte oldu. Birazcık fırçalayalım. Evet. Şimdi durulanma zamanı. Evet, kamyonumuzu temizleyelim. Oh. Çok kirlenmiş, çok. Maşa ile kocayı nereye gitmişler böyle? Baksanıza kamyonun haline. Evet, Maşa ile kocayının kamyonu da tertemiz oldu. Yaşasın. Aa Maşa, kamyon daha ıslak, dur dur. Kuruması lazım. Şimdi Barbie'nin uçağında sıra. Gel bakalım Barbie. Barbie, ayakları ne kadar da kirlenmiş. Dur. Önce senin ayaklarını bir yıkayalım. Sen de çamur olmuşsun. Evet Barbie, dur bakalım. Ayakkabıların, bacakların çok kirlenmiş. Evet, tertemiz oldun. Gel bakalım, sen şimdi şurada bekle. Ben senin uçağını yıkayacağım. Gel bakalım uçak. Evet.
Uçağın kanatlarını, içini, ön tarafını şöyle yıkayalım. Oh. Evet, Barbie'nin uçağı da tertemiz oldu çocuklar. Chelsea'nin karavanını, Baba domuzun traktörünü, Maşa ile kocayının kamyonunu, Barbie'nin de uçağını yıkadık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.